Merhabalar arkadaşlar. Bu videoda bazen büyük harfle yazdığımız yanlışlıkla ya da bazen yanlışlıkla küçük harfle yazdığımız cümleleri, kelimeleri otomatik olarak büyükken küçük, küçükken büyük harf yapabilme özelliği var Word'de. Bunun nasıl kullanıldığını göstereceğim. Örneğin şurası büyük harflerle yazılmış. Ben bunun tamamını küçük harfe çevirebilirim. Veya sadece kelimelerin ilk harfleri büyük kalsın, geri kalan harfler küçük olsun isteyebilirim. Bu hadi iki kelime için çok önemli değil de mesela büyük bir paragraf için, bazen bütün bir metin için olabilir. Tamamı küçük harfle yazılmıştır veya tamamı büyüktür. Değiştirmemiz gerekebilir. Bunun nasıl yapıldığını göstereceğim. Basit bir kullanımı var. Hemen şurada yazıyı seçtikten sonra şurada bir düğme var. Buna tıkladığınızda seçenekler geliyor. Tümünü küçük harf yapma, tümünü büyük harf yapma, her kelimeyi büyük harfle başlatma, küçük harfleri büyük, büyük harfleri küçük yapma veya normal tümce düzeni. Tümce düzeni demek cümlenin ilk harfi büyük, geri kalan harfler küçük olur ya. İşte bu da noktaya kadar ki metni cümle kabul edip ilk harfini büyük yapıp diğerlerini küçük yapar. Şimdi küçük harf diye seçelim. Bakın hepsini küçük harf yaptı. Yabancı dille zannettiği için bu metni şu an bunların i'yi i şeklinde değiştirdi. Onu kale almayın çok fazla. Büyük harf dersem bakın hepsini tekrar büyük harfe çevirmiş oldu. Bir paragraf seçerek yapayım aynısını. Bakın büyük harf dedim. Hepsini büyük harf yaptı. Hepsini küçük harf yaptı. Bakın cümlelerin ilk harfleri de şu an küçük. Lorem küçük mesela. Noktalardan hemen sonraki harflere bakın. İn küçük mesela. Şunlar küçük. Ben gelip şuradan tümce düzeni dersem bakın her kelime, her cümlenin ilk harfini büyük yaptı. Görüyorsunuz. Gerisini küçük olarak yazdı. Hepsini küçük yaptığım. Sonra her sözcüğü büyük harfle başlattığım. Bakın şimdi her kelimenin ilk harfi büyük, gerisi küçük. Büyük küçük harf değiştirdiğim bu sefer küçük harfler büyük, büyük harfler küçük olacak. Gördüğünüz gibi çok saçma bir şey de olsa bu seçenek de var. Tekrar eski haline getireyim. Büyükleri küçük, küçükleri büyük yapayım. Tümce düzeni diyeyim. Bakın hepsi düzelmiş oldu. Bu çok kullanışlı bir seçenek. Bunun klavye kısa yolu da F3. Shift F3 pardon. Shift'e basılı tutup F3'e bastığımda bakın hepsini büyük yaptı. Tekrar Shift F3 yapıyorum. Hepsini küçük yaptı. Tekrar Shift F3 yapıyorum. Tümce düzeni yaptı. Tekrar Shift F3 yaptım. Hepsini büyük yaptı. Yani buradaki bütün seçenekler yok ama tümce düzeni hepsi küçük, hepsi büyük diye ilk 3 seçenek Shift F3'te de mümkün.